Milattan önce beş yüz yılı civarında Yunan şehir devletleri kültürel ve ekonomik olarak altın çağlarını yaşamaya başlamıştı. Akdeniz'in dört bir yanında kurdukları koloniler sayesinde ticaret ağlarını kontrol ediyor ve giderek zenginleşiyorlardı. Ancak bu refah dönemi kısa sürede tehdit altına girdi. Çünkü doğuda, Orta Doğu ve Afrika'nın bir kısmına hakim olan büyük bir süper güç yükseliyordu. Pers İmparatorluğu. Asya'daki birçok Yunan kolonisi, ciddi bir direniş göstermeden Perslere boyun eğmiş ve Kral Darius'a vergi ödemeye başlamıştı. Perslerin hakimiyet stratejisi oldukça açıktı. Asya'daki Yunan şehirlerini zayıflatmak ve böylece tamamen boyunduruk altına almak. Karadeniz'e açılan önemli bir geçit olan Bizans şehrini ele geçirdikten sonra, ticarette Yunanların rakibi olan Fenikelilere özel ayrıcalıklar tanıdılar. Bu durum Yunan dünyasında büyük öfke yarattı. Deniz ticaretiyle zenginleşen güçlü Miletos kenti, Pers baskısından en çok zarar gören yerlerden biri oldu. Miletoslular ve diğer Yunan şehirleri sonunda dayanamayarak Pers egemenliğine karşı isyan ettiler. Pers ordusunun kaçınılmaz misillemesinin yaklaştığını bilen Miletos ve müttefikleri, tüm Yunan şehir devletlerinden yardım talep ettiler. Ancak çok azı bu çağrıya cevap verdi. Aralarında en güçlü destek, Atina'dan geldi. Atinalılar donanmalarının yarısını isyancılara yardım için gönderdiler. Yunan kuvvetleri birleşerek, Perslerin bölgesel merkezi olan Sardes'e yürüdü. Şehri ele geçirip yağmaladılar ve sonunda ateşe verdiler. Bu Kral Darius'u çileden çıkardı. Derhal büyük bir ordu toplanmasını emretti. Amacı, isyanı tamamen ezmekti. Persler altı yüzden fazla savaş gemisinden oluşan dev bir donanma hazırladı ve Miletos üzerine sefere çıktı. Kara kuvvetleri, Miletos çevresindeki kaybedilen toprakları geri alırken, denizde Yunan filosu direnişe geçti. Yunanlar yaklaşık üç yüz elli gemiye sahipti. Pers donanmasının neredeyse yarısı kadar. Ancak gemilerinin kalitesi ve manevra kabiliyeti onlara büyük bir üstünlük sağlıyordu. Persler sayıca avantajlıydı. Fakat kanlı bir savaşın donanmalarına ciddi zarar verebileceğinden korktular. Bu yüzden savaşı önlemeye çalıştılar. Ancak kader çoktan yazılmıştı. Çatışma kaçınılmazdı. İki taraf karşı karşıya gelmeye hazırlanırken, Yunanlar sayıca az olmalarına rağmen zekice bir strateji geliştirdiler. Her gemiyi en verimli şekilde kullanacak bir plan kurdular. Fakat onları bekleyen ihanetinin farkında değillerdi.
Savaş yeni başlamışken, Samos adasına ait altmış Yunan gemisi birden cepheden çekildi. Samoslular Perslerle gizlice anlaşma yapmıştı. Persler onları bağışlayacak, hatta ticarette onlara ayrıcalıklar tanıyacaktı. Bu ani geri çekilme Yunan saflarında panik yarattı. Birçok gemi savaşmadan geri döndü. Artık Persler üç kat üstünlüğe sahipti. Yunan stratejisi çökmüş. Kalan gemiler kolay hedef haline gelmişti. Yenilgi kaçınılmazdı. Sağ kalan Yunan gemileri geri çekildi. İsyancı donanma tamamen dağıldı. Persler denizleri kontrol altına alınca, kara direnişini bastırmak da sadece zaman meselesiydi. Miletos'un cezası korkunç oldu. Şehir yerle bir edildi. Halkın bir kısmı öldürüldü. Geri kalanı ise esir alınarak Babil'e gönderildi. Persler, Asya'daki tüm Yunan şehirlerini yeniden hakimiyet altına aldı. Ancak Darius'un öfkesi hala dinmemişti. En güçlü krallığına meydan okuyan Atina'yı cezalandırmaya ant içti. Darius her akşam yemek servis edildiğinde hizmetkarının kendisine şunu hatırlatmasını emretti. Efendim, Atinalıları unutma. Bu krala her gün intikamını hatırlatacaktı. Persler büyük bir ordu toplayarak Yunanistan'a doğru yola çıktı. Onların arasında Atina'dan sürgün edilmiş eski tiran Hippias da vardı. Eğer Persler galip gelirse, Hippias yeniden Atina'nın yöneticisi olacak. Fakat Pers kralına sadakat yemini edip vergi ödeyecekti. Hippias'ın rehberliğinde Persler, Atina yakınlarındaki Maraton Ovası'na çıkarma yaptılar. Atinalılar hemen bir koşucu olan Filipides'i Sparta'ya gönderdiler. Fakat Spartalılar, kutsal Karneia şenliklerini kutladıkları için on gün boyunca savaşamayacaklarını söylediler. General Miltiades komutasındaki yaklaşık on bin Yunan askeri, Maraton Ovası'na doğru ilerledi. Tepelerden aşağı baktıklarında, karşılarında elli bin kişilik dev bir Pers ordusu vardı. Savaş hemen başlamadı. Tepedeki savunma konumu Yunanlara büyük avantaj sağlıyordu. Ayrıca hala Spartalı takviyeleri bekliyorlardı. Persler ise, içlerinden bazı Atinalıların Hippias'a sadık kalacağını umarak vakit kazanmak istediler. Günler geçti. Persler sonunda bir plan kurdu. Ordularını ikiye böldüler. otuz bin asker Yunanlarla cephede kalırken yirmi bin asker, aralarında seçkin süvariler de vardı. Gemilere bindirilip doğrudan savunmasız Atina'ya gönderilecekti. Miltiades bu planı fark etti. Pers süvarilerinin cepheden ayrılmasıyla Yunanların bir fırsatı doğmuştu. Komutan, savunma hattını terk edip hücuma geçilmesini emretti. Cepheyi genişletmek için merkez kuvvetleri zayıflattı. Kanatlara ise en güçlü askerlerini yerleştirdi.
Plan basitti ama dahiceydi. Kanatlar düşmanı kuşatacak, ardından merkeze yardım edecekti. Ancak Perslerin ölümcül okçuları büyük tehlike oluşturuyordu. Miltiades, askerlerine son yüz metreyi koşarak geçin emrini verdi. Ağır zırhlarıyla bu çılgınca bir şeydi. Persler şaşkına döndü. Çünkü kimse zırhlı bir falanksın koştuğunu görmemişti. Çarpışma şiddetliydi. Yunan merkez hattı kısa süreliğine geri itildi. Fakat güçlü kanatlar Pers ordusunu çevrelemeyi başardı. Üç yönden saldırıya uğrayan Persler, kısa sürede panik içinde kaçmaya başladı. Zafer Yunanların oldu. altı bin Pers askeri öldü. Yunanların kaybı ise sadece yüz doksan iki kişiydi. Filippides, Atina'ya kadar kırk iki kilometre koşarak zaferi duyurdu ve son nefesinde zafer diye haykırarak yere yığıldı. Pers filosu Atina kıyılarına vardığında, karşılarında savaşmaya hazır Atina ordusunu buldu. Maraton'da bozguna uğrayan Persler geri çekildi. Şükran göstergesi olarak Atinalılar, Tanrıça Athena'ya adanacak olan ünlü Parthenon Tapınağı'nın inşasına başladılar. Aradan on yıl geçti. Kral Darius öldü. Yerine oğlu Kserkses geçti. Babasının intikamını almakta kararlıydı. Hellespontos üzerinde dev bir köprü inşa ettirdi ve ordusunu Avrupa'ya geçirdi. Pers elçileri, Yunan şehirlerinden teslim olmalarını ve toprak ile su adını verdikleri bir bağlılık armağanı sunmalarını istedi. Spartalılar elçileri bir kuyuya attı ve işte size bolca su diye alay ettiler. Bu tehdide karşı Yunan şehirleri Korint'te toplandı ve büyük bir ittifak kurdu. Kara ordusunun başına Sparta kralı Leonidas geçti. Donanmanın komutanlığını ise Atinalı Temistokles üstlendi. O dönemde Sparta'da Kutsal Karniya Festivali sürüyordu. Leonidas, Delphoi kehanetine danıştı. Kehanet, Perseus'un oğullarını, yani Persleri, durdurmanın tek yolu, Herakles soyundan gelen bir kralın kendini feda etmesidir, diyordu. Leonidas kaderini anladı. Savaşta ölecekti. Yola yalnızca üç yüz seçkin askerini alarak çıktı. Yol boyunca farklı Yunan şehirlerinden destek topladı. Toplamda yaklaşık yedi bin kişilik bir orduyla Termopil geçidine ulaştı. Dar geçit, Perslerin sayısal üstünlüğünü etkisiz kılacaktı. Kserkses bir elçi göndererek teslim olmalarını istedi. Persler, oklarımız gökyüzünü kaplayacak, diye tehdit etti. Leonidas ise sakin bir şekilde yanıtladı. O halde gölgede savaşırız.
Savaş başladı. Yunan falanksı dalga dalga gelen Pers saldırılarını püskürttü. Ölümsüzler olarak bilinen seçkin Pers birliği bile duvar gibi dizilmiş mızraklara karşı direnemedi. Ancak bir Yunan hain, Efialtes, Perslere dağların arasındaki gizli geçidi gösterdi. Leonidas, kuşatılacaklarını anlayınca ordusunun çoğunu geri gönderdi. Kendisi ve üç yüz Spartalı sonuna kadar savaşarak kahramanca öldüler. Kserkses, öfke içinde Leonidas'ın başını kazığa geçirtti ve ordusuyla Atina'ya yürüdü. Bu zafer ona pahalıya geldi ama Atinalılara şehri boşaltmak için zaman kazandırdı. Persler Atina'ya girdiler. Şehri yağmalayıp ateşe verdiler. Darius'un intikamı alınmıştı. Ama savaş bitmemişti. Çünkü Yunan donanması hala ayaktaydı. Temistokles, sayıca ikiye bir gerideydi ama zekice bir plan kurdu. Perslere yanlış bilgi sızdırdı. Yunan filosu dağılmış, askerler kaçmaya hazırlanıyor. Kserkses bu tuzağa düştü ve bütün filosunu Salamis boğazına sürdü. Fakat dar geçitte Pers gemileri sıkıştı. Yunan triremeleri, hızlı manevralarla onları çarpışmaya zorladı. Kısa sürede kaos başladı. Pers gemileri birbirine girdi. Pek çoğu battı. Kserkses, bir tepeye kurduğu tahtından savaşı izliyordu. Gözleri önünde filosu batıyor. Askerleri boğuluyordu. Kıyıya ulaşanlar ise kurtulamadı. Çünkü Yunanlılar onları sahilde bekliyordu. Pers donanması yok edilmişti. Filonun üçte birini kaybeden Kserkses, geri çekilme emri verdi. Artık denizlerde hakimiyet Yunanların elindeydi. Kış yaklaşıyordu. Kserkses ordusunun bir kısmıyla Asya'ya döndü. Geri kalan birlikleri ise Generali Mardonios'un komutasına bıraktı. Mardonios, Yunan şehirlerini yağmalayarak ilerledi. Platea yakınlarında yaklaşık yüz bin kişilik Yunan ordusu, Sparta naibi Pausanias komutasında, dağlık bölgede savunma pozisyonu aldı. Karşılarında üç yüz bin kişilik Pers ordusu vardı. Günlerce iki ordu birbirine bakarak bekledi. Persler, Yunanların su kaynağını ele geçirince Yunanlar geri çekilmek zorunda kaldı. Mardonios, bunu bir kaçış olarak gördü ve bütün ordusuna saldırı emri verdi. Spartalılar mızrak duvarlarını kurarak ok yağmuruna karşı koydular. Sonra tepeden aşağı hücuma geçtiler. Şiddetli çarpışma sırasında bir Spartalı asker, yerdeki bir taşı alıp Mardonios'a fırlattı. Taş başına isabet etti ve Pers generali atından düşerek öldü. Komutanlarının ölümüyle Pers ordusu dağıldı. Kalanlar öldürüldü, kaçanlar takip edilip yok edildi. Yunanistan artık özgürdü.
Pausanias, Pers kampını gezdiğinde gözlerine inanamadı. Her yer altın, ipek ve zenginlik içindeydi. O an şunu anladı. Persler birçok şehri yağmalamış olabilir ama Yunanların en büyük hazinesini, özgürlüklerini asla alamamışlardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve buna benzer içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.